Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde Abdullah'ın ihaneti patlasın diyorsanız ve Doğa açgözlüğünü bıraksın diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Apo'nun rezil olacağı sahnelere çok yakın kalmışken Unallar Holding'de de çöküşe doğru gidiyor. Pembe de ihaneti öğrenecek ve İlhami'nin babasına dert yanacak. İkisi arasında yaklaşmalar başlayacak. Firaz ve Nursema da aşklarını herkesten uzakta yaşamaya başlayacak. Zaman geçtikçe Pembe'yle de araları düzelecek. Dizimize kısa süre içerisinde kadın karakter dahil olacak ve Fatih'le ilişki yaşayacak. Ama bunu şimdilik Doğa fark etmeyecek. Fark edince de kıyamet kopacak. Doğa hayal kırıklığına uğrayacak ve soluğu Kıvılcım'ın yanında alacak. Önümüzdeki bölümde Nilay, Apo ve Işıl ilişkisini öğrenecek ve bunu çok uzun zaman içinde saklamayacak. Apo Işıl ilişkisini patlatan kişi tabii ki de Nilay olacak. Peki arkadaşlar, sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.